Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber Wrong Floor oynayacağız. Evet. Play diyelim. Ne oluyor? Ne dersiniz? Allah Allah. Annem acaba komşuya börek götürmemizi falan mı istiyor ki? Annem herhalde komşuya börek götürmemizi istiyor. Şu kapıyı çalalım. Çalıyor mu kapı? Ne oluyor lan? Merhabalar. Komşucuğum merhaba. Kapıyı açacağım. Açmıyor. Ne yapacağız? Burada bir şey daha var. Ne basak? Her yerden bir şey çıkabilir çünkü bu korku. Korkunun ne var? Jumpscare var. Acayip mantıklı konuşuyorum yani. Ne yapacağım ben? Bu karanlık yollardan mı gideceğim? Bismillah. Aa, elevator diyor. Açılmıyor ki kapı. Aha bak, açılmıyor. Ne yapacağım ben? Eve geri dönelim bence. Çünkü börek yok, börek. Çünkü komşular böreği istemiyor annemin yaptığı. Canım için annemin yaptığı börekler istemiyor. Bize börek. Bize var. Börek. Niye dolaşırım? Kapatın kapıları. Haydi bakalım annemiz bizden börek istedi. Annemiz komşuya börek götürmemizi istedi herhalde yani. Kapatalım şöyle kapıyı. Niye kapanmıyor? Minnacık. Kapıyı. Ve kapıyı. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Ben burada kalsam olur mu acaba? Hani şey yapmasak. Çok şey yapmasak. Kapat kapıyı. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Geliyor bir şey. Ben bu sesi tanırım. Yani illa çıkacağız. İlla çıkacağız. Allah. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Neye bakıyorsun? Ne oldu? Arkamda mı biri var? Arkamdan sohbet sesi geliyor. Birisi birbirini tokatlıyor. Birisine Osman tokat atıyor galiba.
Gitmesem. Ne kaldı? O ne? Çöp. Şu ne? Bu ne? Boru. Boru mu ne o? İp. Bilmem ne. Ne? Buradan gitmem ki ben. Hop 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 yavrum. Ballı yumurta hop. Korkunun da korktuğumu belli etmemeye çalışıyorum. Gideceğim bir gün buradan yukarıda. İlla götüreceksin beni buradan. İlla gidecek değil mi ben? Bir sen bir korku oynuyorsun. Sen haklısın. Sesler geliyor gibi sanki ama. Dur bakayım hayırlısı. Abi ışık. Biraz ışık ver şuraya. Gidiyorum, ışık ver. Gidiyorum, gidiyor muyum? Duvara mı tosluyorum? Gidiyor gibi sanki. Yok, duvara tosluyorum ben. Vallahi duvara tosluyorum. Çevir bakalım şöyle şunu bir. Çevir, çevir. Bu ne? Bu ne? Bu ne burada? Aç lan kapıyı. Bir buldu efendim. Beyaz kenardan geliyoruz. Açar mısınız lütfen? Şöyle bir şey bakalım şöyle şöyle. Şurayı göster, şurayı, şu kenarı köşeye göster. Biraz daha dön. İnanmıyorsunuz. Ellerinden tut beni. Döndür şöyle şuraya, geç şöyle şuraya. Geç, geç ver. Biraz daha dön, biraz daha şöyle, biraz daha şöyle. Hayır evladım, bak beni dinler misin? Lütfen gel şöyle. Orada değil, orada değil evladım, gel. Gel sen şöyle. Gel. Gel bakalım. Sen şuraya, şuraya daha demin tuttum oraya. Orayı da değil, orayı da değil. Şurada bak bir yere tutmuştun hani. Hani şuradan şey yapıyorduk hani. Sıfır, otur. Şuraya, şuraya, lan şuraya. Buradan gideceğim, değil mi? Buradan gideceğim. Şuraya göster, şuraya ya. Işık senin amacın ne? Işık tutmak. Lamba beni dinler misin? Lamba yüzünü çevirme bana. Lamba gözlerimin içine bak. Lamba ya.
Halıları inceleme, halıları inceleme. Ben çünkü matematik sınavları açıklarında böyle oluyorum. Ben halı inceliyorum. Ama sana da inceleme lütfen. Bakar mısın bana? Bak rica ediyorum lütfen. Bu ne lan? Ha ben bir şey. Aslında ne kadar fazla bir dönüş oldu aklıma. Belki vatanları giderim gitti ya. Vatanım kaldı o kadar. Bir anda karşıma bir şey çıkacak değil mi? Ben gidiyorum ha. Buradan çıkıyorum. Bir şey mi var orada? Ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Nasıl bir şey saklanmak buldum. Bu sen misin? Baba bak yerine yat. Annem diyor baba bak yerine yat. Annem diyor. Ben niye diyorum? Saçma saçma bir şey yapıyorum. Adamın hepsi var burada. Parçalamış burada. Bu ne lan? Bana nasıl çıktı? Sen ne yaptın? Ne kaldı ne yaptın? Gidiyor. Bak bana göz kulak ol, tamam mı? Şurası da nasıl kötü, sıkıntı yerlere gideceğiz. O ne lan? Bir şey var şurada sanki. Gelme lan. Geliyor mu? Koş. Kapı mı var? Bu ne lan? Bunlar ne? Ben nereye düştüm? Alt üstü komşulara börek götürmek istiyordum. Gittim. Ya üşengeçlik sen nelere bedelsin ya. Valla bir kat aşağı inmeyecektim. Asansöre binecektim merdivenlerden. Bak düştüm yere bak. Arkadaşlar şimdi size olayın nasıl olduğunu anlatıyorum. Çok dikkatli dinleyelim lütfen. Herkes içini gücünü bıraksın. Buraya nasıl düştüğümü öğrensin. O ne? Heh. Şimdi arkadaşlar annem börek yaptı. Ben de komşulara börek götürecektim. Alt katımızdaki komşulara. Neyse sonra ben merdivenden inmedim. Asansöre bindim. Sonra asansör bir anda bir şey oldu asansöre. Tak buradayım. Vallahi buradayım. Annemin ne yapalım, aç kalırsak artık börekleri yeriz. Bir de kıymalı yapmıştık. Kıymanın kilosu olmuş kaç lira? Bayağı bizi doyurdu diye düşünüyorum. Bu ne? Ne lan? Nesin sen? Yangın tüpü.
Ne yapacağız biz burada ya? Ne yapacağız biz burada biliyor musun? Aklımıza bir şeyler var. Yani ne yapacağız? Koşabiliyor musun? Oh my god, oh my god, bir insan olarak koşabiliyorum. Buradan gideceğiz herhalde ya. Vallahi. Burada geçmişti. Bir dakika, benden başka bir ses mi var? Şöyle bakın, ben yöntemi buldum. Yaslıyorsunuz böyle buraya. Yaslanıyorsunuz oraya. Ondan sonra koşuyorsunuz. Ah, vallahi bir yol buldum. Aha amuca. Amuca sana ne olmuş amuca? Amuca. Amucayı kaybettik galiba. Amca iyi misin amca? Allah Allah, buradan da çıkış. E ben ne yapacağım? Amca sen biliyor. Amca senin babama benzettim ha. O ne? Kalbime iniyordu. Ya şu boruyu buradan ne olur alıp geçelim bunu ya. Bunu alıp yere koyalım ya. Bu burada durmasın. Kalbimize inecek şimdi. Allah Allah. Çıkış mıkış da mı yok ya? E ne yapacağım ben? Bu ne? Buraya giriş mi yok. Şöyle bir açsak şurayı. Açsak şöyle şurayı bir. Hani ben şey etmiştim yani gireriz diye. Şimdi ölüme doğru koşuyorum. Burada da bir şey var. Ya dayı sen yine mi geldin ya? Dayı ben burada. Ne oldu? Dayı sana ne olmuş böyle ya? Allah ne oldu dayı sana? Bir dayım diyorsun zaten. Dayı sen mi bir şey yaptın dayı? Bak ışık gidip gidip geliyor. Bak dayı gidiyor ama haberin olsun. Bak arkamdan sana bakıyorum. Bismillah. Bak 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 gene ne çıkacak bak. Bak bak. Bak bak şuna bak şuna. Şimdi çok da karanlık. Gün yüzü görmüyoruz ya. Vallahi. Allah Allah. Buraya nere? Biz buraya geldik zaten. Birinci defa gelişmiş. Kendi adım sesimden bile korkuyorum, kendi adım sesimden ya.
Amca, amca bir yol göster bize amca. Çıkar telefonunu göster de ama bir yol göster. Şöyle şuradan geçecek. Şaka. Ben direkt koşuyorum. Bu ne lan? Kız bu ne? Kız bu ne? Altta bir şey var. Zıplayamıyoruz. Ben bir burayı çözüp geliyorum çünkü yarım saattir buraya. Ve arkadaşlar ne yapacağımı öğrendim. Böyle alacağım. Gelirim. Geliyorum, bekle. Bu ne kız? Kız bu ne? Hocam. Neye bakıyorsun? Ne var? O, lan sen bize... Ay bu ne? Dur dur şimdi gitme dur. Ay be. Burada bitiriyoruz, hadi bay bay.